Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'in yüzümüzü güldüren kampanyası Motolüx F4 ile birlikteyiz. Mağaza fiyatının tam %30 aşağısına mağazalarında sattı. Tam bir fiyat performans ürünü, paket açılımı niteliğinde ürünü inceleyeceğiz. Başlayalım. Arkadaşlar, motor küçük ebatlarda olmasına rağmen üzerinde bindiğinizde size o küçüklüğünü hissettirmiyor. Çok konforlu yapmışlar. Görünüş olarak da çok yakışıklı duruyor. Özellikle dijital ekranı bir harika. İki kişi rahat bir şekilde oturabiliyor. Biz denedik. Motorda kesinlikle güç kaybı olmuyor. Ön koltuk çok rahat. Hem yumuşak hem yaylı yapmışlar. Arka koltukta aynı şekilde sırtlığı var. Bir kişi çok rahatlıkla oturabiliyor. Koltuğun altında elektronik beyni mevcut. Bataryalar burada. Bataryasını çıkarttım şu şekilde kutu şeklinde. Çok rahat şekilde çıkıyor. Batarya üzerindeyken buradan şarj edebiliyorsunuz. Eve çıkartmak istediğinizde burada anahtarı var. Açıyorsunuz. Bataryasını çıkartıyorsunuz. Motoru sıfır aldığınızda pedallarla birlikte veriyorlar. Buralara pedalları montaj ediyorsunuz. Pedalları ben montaj etmeyi düşünmüyorum. Elinizle götürseniz daha iyi. Pedalla bu motoru sürmek bir zulüm. Ayaklık düşünmüşler. Bu da çok hoş olmuş. Motoru arka tekerde, önde değil. Motor burada mevcut. Frenleri çok güzel tutuyor. İki tane ayak yapmışlar. Bu pratik, kısa süreli bırakmak istediğinizde bu ayağı kullanıyorsunuz. Diğer türlü herhangi bir tamir işlemi ve farklı bir işlem yapmak istiyorsanız bu ayağı kullanabiliyorsunuz. Arka tekeri tamamen yerden kesiyor. Ön konsol bu şekilde. Sol tarafta far var. Sinyallerimiz mevcut ve kornamız mevcut. Şu anda batarya takılı olmadığından çalmıyor. Çok güzel bir dijital tableti var burada. Audi RS7'nin aynısı. Bu çok hoş olmuş. Çok hoşuma gitti. Sağ tarafta gazımız mevcut. Ve burada yavaş mod ve hızlı mod. Hızlı mod aktif değil. Her ikisi de aynı şekilde işlem yapıyor. Arka koltuğun içindeki beyne giden kabloyu bağladığınız zaman buradaki hızlı modda aktif oluyor. Ön tarafta güzel kullanışlı bir sepeti var.
LED farımız var. Ve sağ sol sinyaller, sol sinyal biraz aşağı bakıyor. Bunlar ayarlanabilir. Frenlerimiz gerçekten harika. Ben çok memnun kaldım. Anında duruyor. Arka tarafta amortisörü var. Önde de amortisörümüz var. Yani çok büyük bir çukura girmediğiniz sürece neredeyse hissettirmiyor diyebilirim. Koltuğumuz aşağı yukarı ayarlanabiliyor. Öne arkaya doğru da bir ayarımız mevcut. Kablolarımız burada kadronun içinden devam etmiş. Bu da görsel bir güzellik sağlıyor. Görünürde aşırı şekilde bir kablomuz yok. Arkadaşlar motorun toplam ağırlığı 125 kilo. Menzili 30 ila 50 kilometre arasında değişiyor. Çocuk kilidini açtırdığınız zaman 30 kilometrede hız yapabiliyor. Bu şehir içinde gayet yeterli bir. Şimdi bataryasını, pillerini takalım. Bir test sürüşüne çıkalım. Bataryası da bir kaynak makinesi ağırlığında, çok aşırı şekilde ağır değil. Yerinden çok kolay şekilde çıkıyor. Evde şarj edilebilir. Lastikleri dubleks lastik, normal araba sibobu benzinliklerde basabilirsiniz. Bu şekilde küçük bir anahtarı var. Hem akü kapağını açıyor. Bu şekilde. Hem motorumuzun kontak anahtarı. İki kademeli kontak. Şimdi akümüzü yerine yerleştirelim. Şu şekilde ön tarafını havaya kaldırıyoruz. Arka tarafını koyduktan sonra ön tarafını indiriyoruz. Bu kadar basit. Aküyü yerleştirdik. Bağlantı kablosunu takıyoruz. İşlemimiz tamam. Ayrıca arkadaşlar motorda alarm da var. Anahtarı çektik. Korna butonuna bastık ve şu anda alarmımız aktif. Gördüğünüz gibi. Neresiyle oynarsanız oynayın anında alarm çalıyor ve yüksek bir sesle çalıyor. Ekranımız da geldi. Çok güzel bir ekranı var. Burada bataryayı gösteriyor. Full kilometremizi gösteriyor. Toplam kilometreyi gösteriyor mu onu bilmiyorum. Farımız görüyorsunuz bak ne kadar etkili. Yani ortam aydınlık olmasına rağmen ve led çok ekonomik bir lamba. Kornamız ekrandan sinyal de gösteriyor.
Arkadaşlar şimdi bir test sürüşüne çıkalım. Çok dik bir bayıra sürmek istiyorum motoru. Bakalım oradaki performansı nasıl olacak. Çok keyifli bir sürümü var. Böyle efil efil püfül püfül gidiyorsunuz. Şimdi benzinliğe gidiyorum. Tekerine hava basıp sonra servise gideceğim. Serviste bakalım çocuk kilidini açacaklar mı, açmazlarsa biz kendimiz açacağız. Arkadaşlar çok güzel bir torku var motorun. Yani böyle sırtınızı yaslıyor. Yaslayacak bir yer olsa <laughs> yaslayacak da. Çok keyifli. Oo. Arkadaşlar şu karşıda görmüş olduğunuz bayıra çıkacağım motorla. Bakalım buraya çıkabilecek mi? Buranın en uç noktasında o dönemeçte araçlar birinci vitese kadar düşüyor. Umarım çıkar. Çok dik bir bayır, çıkamayacak. Evet. Maalesef bu bayırı çıkamadı. Arkadaşlar kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama burası da gerçekten çok dik bir bayır. Görüyorsunuz araçlar bile çok yavaşlıyor.
Yani burayı bu motorun çıkamaması biraz normal. Arkadaşlar aşağı taraf çok dikti. Yani bu motorun oraya çıkamaması çok normal. Araçlar zor çıkıyor zaten. Ama bak arkadaki manzaraya bakın. Buraya kadar çıktım. Şu görmüş olduğunuz bayırı rahatlıkla çıkıyor. Performansını çok beğendim. Yani bu fiyata böyle bir performans bedava diyebiliriz. Üstündeki ekipmanlar, motoru, aküsü, koltuğu, nakliyesi, fabrikada insanlar çalışıyor. Mağaza kazanıyor, üreten kazanıyor, devlet kazanıyor. Yani böyle bir fiyata bedava diyebiliriz gerçekten. Ben ürünü çok beğendim. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Videomu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.